Selam arkadaşlar. Beni SporPanel TV üzerinden seyreden izleyicilerim. Hepinize merhaba. Bu hafta moralimiz dip yaptı. Depremdi, ölümlerdi, hastalıktı, dolar artışıydı, euro patlamasıydı derken bir de üstüne Amerikan seçimleri geldi. Trump da bizler de epey çalkandık. Allah beterinden korusun. Onun için de pazartesi maçları neredeyse güme gidiyordu. Hatayspor 2 haftalık pandemik aradan sonra kendi sahasında Demir Grup Sivasspor'la 1-1 berabere kaldı. Normal sonuç. İddia oyna, sabaha kadar beraberlik yaz dedim. Oynayan kazandı. Arkadaşlar beni dinlediler, eksik olmasınlar, kazandılar. Tövbe. Hiçbir şey değişmez, sabaha kadar Hatayspor'la Demir Grup Sivasspor berabere kalırdı, kaldılar. Sizlere de bir itirafta bulunayım. Süper Lig'in şu pazartesi maçlarını hiç sevmiyorum. Angarya'dan oynanan oyunlar gibi geliyor bana. O hafta lig tamamlanıyor. Sonuçlara göre pazartesi karşılaşması başlıyor. Sevemedim gitti. Fırsat bu fırsat. Haydi ayar çek desen bundan iyisi Şam'da kayısı. Neyse, sevmiyorum pazartesi maçı. Fenerbahçe Antalya'da 49'da attı, 52'de yedi. Uzun süre direkleri dövdü. 84'te penaltıdan Perotti ile 2-1'i buldu. Kadıköy'e mutlu döndü. Alanyaspor'un maçı ertelenince Fenerbahçe maç fazlasıyla bu hafta Esrah'tan lider mi lider. Güzel mi? Güzel. Peki maç güzel mi? Tırıvırı. Fener güzel mi? Ha, orada bir dur. Fenerbahçe güzel değil. Frapan, fiyakalı, çarpıcı, gayrısı yanıltıcı. Peki Antalyaspor iyi mi? Hocasız takım iyi mi olur birader? Yani hocası yok, karma karışık. Çıktı maça 2-1 yenildi. O da normal sonuç. Peki neden böyle oluyor? Fenerbahçe oynuyor ama ne oynuyor belli değil. Peki Fenerbahçe için niye böyle ortadan konuşuyorum? Bende yalan yok. Öyle pöhpöhlemek, övmek de yok durup dururken. Fenerbahçe oynuyor ama ne oynadığı belli değil. Bütün takım rakip sahaya yıkılıyor. Yanisi şu. Fenerbahçe oynuyor gözüküyor ama istop mu oynuyor? Yakan top mu oynuyor? Mahalle maçı mı yapıyor belli değil. Bir karmaşa var Fenerbahçe'de. Herkes bir yerlere koşuyor. Yeni oyuncuların hepsi kendini göstermek için çaba sarf ediyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Eyvallah. Pozisyona da giriyorlar. Eyvallah. Yardımlaşma da var. Ona da eyvallah. Sonuç yok. Eyvallah da yok. Bir takım bu kadar gol kaçırmaz. Kaçarsa, bir kaza golüyle maçı kaybederse seyredin Vaveylay'ı. Siz bakmayın Fenerbahçe'nin 2-1'lik galibiyetine.
Bu maçın altında ben Fenerbahçe'yi böyle yenerim imzası yok. Onun için de benim beğenmem biraz zorlaşıyor. Sadece şunu diyebilirim. Fenerbahçeliler oynadılar ve kazandılar. Daha da beteri var. Şimdi açtırmayın kutuyu. Uygunsuzlukları söyletmeyin bana. 43'te Jahovic. Rakip kale içinde Serdar Aziz'e arkadan bir topuklama yapıyor. Hakem Bahattin Şimşek basıyor sarıyı, devam diyor. Var oradan sesleniyor. Ops baba git bir bak. Bahattin Şimşek dönüşte basıyor kırmızıyı Jahovic'e. Jahovic dışarıda, Antalya 10 kişi, devre bitiyor. Film başlıyor şimdi. İkinci yarı başında Ozan Tufan gelen topa 18 üzerinden durdurmadan çakıyor. Çok şık. Hatta şunu itiraf edeyim, Ozan'dan beklenmeyen bir şıkta bir gol atıyor. Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. İşte bu maçın futbola dönük tek hareketi bu. Bakmayın koşuşturmaya. Çabuk atak, doğru pas, doğru vuruş, muhteşem gol. Bravo Ozan Tufan'a. Ama devamlı olması şartıyla. Tam Fener artık bu maça ağırlığını koyar diyecekken 10 kişilik Antalyaspor yaşlı kurt Podolski ile golü buluyor 1-1. Dakika 52. Yani Fenerbahçe 3 dakika içinde bir öne geçiyor, bir beraberliğe düşüyor. 10 kişilik bir takım karşısında. Bu da çok şık bir gol. Podolski'ninkini. Caner ve Tisserand hamleler yapıyorlar Podolski ama hikaye. Podolski ikisinin arasından kaleci Altay'ın da üzerinden topu aşırtıyor. Top lamba gibi gidiyor, Fenerbahçe kalesine asılıyor. Podolski damgalı müthiş bir gol. Fenerbahçe deplasmanda attığı golün akabinde gol yiyor. Ondan sonra ver yansın ediyor Antalyaspor üzerine. Pozisyon üzerine pozisyon yakalıyor ama bir türlü topu 3 direğin arasından içeri geçiremiyor. Fener şimdilik oynuyor. Galip de geliyor. Ve bunu anlatmam, noktalı virgüllü satır başlı anlatmam bu yüzden. Futbolu hampa Fener. Netice yok. İleride bu kadro otomatiğe bağlanırsa Fener tutulmaz olur. İnanın. İyi bir takım kurdular ama daha var. Şimdi hemen gaza getirip de Fenerbahçe'yi havalara uçurmayın. Dere görmeden paça sıvanmaz. Bu maçta Fener'i göklere çıkartırsan Fener'i aldatırsın. Kendini oldum sanır, ipe un serer. Yazık değil mi bu Fener'e? İyi bir takım kurdu. Çok daha iyi olacak. Bu ligi şampiyon da bitirecek. Kuvvetle muhtemel. Ama o kadar şimdi. Nokta. Satır başı. Gördüğüm futbol bana bugün bunları söyletiyor. İlerisi güzellikler vaat ediyor ama bugün değil. Bakın şimdi benim bu söyleyeceklerimi medyada başka söyleyen Allah'ın kulu yok.
Yok. Fener'in hatalarını söyleyeceğim veya Erol Bulut'un korktuğu noktaları hatırlatacağım. Yakışıklı delikanlı Fenerbahçe'nin güvendiği Erol Bulut ikinci yarıda tam 5 oyuncu değişikliği yapıyor. 5'i de forvette. Sıkı durun. 62'de Perotti ve Cisse giriyor. 74'te Kemal Ademi giriyor. 81'de Mert Hakan ve Sinan Gümüş giriyor. Bakın 62, 74, 81. Çıkanlara bakın. Sosa ve Pelkas. Sonrasında Samatta. Sonrasında Valencia ve Ozan Tufan. Ha, alayı forvet birader. Erol Bulut ilk 11'deki forvetini Gustavo hariç, tek maçı tamamlayan o. 5 oyuncuyu değiştiriyor forvetinden. 5 tane yeni bir forvet koyuyor. Böyle bir şeyi kabul edebiliyor musunuz? Bir teknik direktör böyle mi yapmalı? Ama <laughs> onun da sebebi şu. Nerede çokluk, orada bolluk. Herkes oynasın dersen takım çorbaya döner. Girdiği pozisyonu kaçırır. Belki egoizm girer işin içine. Belki kendini ispatlamak girer. Belki de şanssızlık girer. Kabul edebiliyorum ama Fenerbahçe için en büyük tehlike budur. Yani İlk 11'deki forvet 5 kişi çıkıyor. Yerine bir başka 5 kişi giriyor. Anlamadım. İyi mi? İyi. Galibiyet güzel mi? Güzel. Ciddi misiniz derseniz bana ciddiyim. Bu Fenerbahçe daha iyi olacak ama zamanı var. Şimdilik sadece lider. Sevgiler sunuyorum hepinize.